Herkese merhaba. Bu videomuzda be kelimesinin ve hallerinin cümlede kullanımında 3. ve son kısmına geldik. Was, were işleyeceğimiz kelimeler. Was, were, be kelimesinin geçmiş hali yardımcı fiil olarak kullanılması. Başlayalım. Was. Was'ın cümlelerde kullanımları bu sayfada özet olarak tamamıyla gözüküyor. Bakalım. I was öyleydim diyebiliriz. She was öyleydi bayan için. He was öyleydi erkek için. It was öyleydi cisimler ve hayvanlar için. Cansız cisimler ve hayvanlar için. Sonra geldik I was not. I was not öyle değildi manasına geliyor genel olarak. Durum her neyse ona göre manası değişebilir. Ama cümlelerde daha ziyade bunu I was not olarak değil I wasn't olarak hemen yanındaki haliyle görürüz genel olarak. Devam edelim. She was not bayan için öyle değildi veya o durumda değildi. Cümleye göre değişiyor dediğimiz gibi. She wasn't normal genel kullanımı. He was not, he wasn't, it was not, it wasn't. Soruya geldik. Was I? Öyle miydim? Was she? Öyle miydi bayan için? Was he? Öyle miydi erkek için? Was it? Öyle miydi? Durum için, cansız için, hayvanlar için. Sonra olumsuz öyle değil miydi? Değil miydi sorularına gelelim. Was not I? Daha sık kullanımı yukarıda olduğu gibi wasn't I? Was not she? Wasn't she? Was not he? Wasn't he? Was not it? Wasn't it? Şeklinde sorular kurulmuş oluyor. I was reading a book. Kitap okuyordum. Bakalım burada reading nedir? Okumak, okuyor olmak. Book, kitap. I was, ben yapıyordum burada. I was reading a book, kitap okuyordum. He was really slow. Gerçekten yavaştı. He erkek için o, he was öyleydi gibi düşüneceğiz. Really gerçekten, slow yavaş, really slow gerçekten yavaş. He was really slow gerçekten yavaştı. It was an old building. Eski bir binaydı. It cisim, burada binadan bahsediyoruz. Bu bir cansız cisim. Old eski, building bina. It was an old building. Eski bir binaydı.
She was doing her job. İşini yapıyordu. Job, iş, her job, onun işi. Bayan burada her olarak kullanılıyor. Onun işi, doing, yapıyor. She was doing, yapıyordu. She was doing her job, işini yapıyordu. I wasn't hearing well. İyi duymuyordum. Bakalım kelimelere. Hear, duymak, hearing, duyuyor olmak, duyuyor. Well, iyi. Hearing well, iyi duymak. I wasn't, burada olumsuz hale getirilmiş. Geçmiş zamanda olumsuz halde. Ne oldu o zaman? Ben iyi duymuyordum, iyi duymuyordum. Was she a painter? O bir ressam mıydı? Bakalım. Ne oldu? Was başa geldi. Was başa geldiği zaman ne yaptı? Soru haline getirdi cümleyi. She, o, bayan, painter, ressam. A painter, ressam. Was she a painter? O bir ressam mıydı? Wasn't he the best football player? En iyi futbolcu o değil miydi? İlk başta örneklerde göstermiştik. Wasn't he, was not he, was'la alakalı bütün durumlarda göstermiştik. Wasn't he dediğimiz zaman o değil miydi manasına geliyor. Best en iyi, football futbol, player oyuncu, futbol oyuncusu. Çevirecek olursak da futbolcu. Wasn't he the best football player ever? O en iyi futbolcu değil miydi veya en iyi futbolcu o değil miydi? Were. Burada were ile beraber kullanılan kelimeler you, we, they. You, sen, siz, we, biz, they, onlar. You were, sen veya siz öyleydi, siz öyleydiniz, sen öyleydin. We were, biz öyleydik, biz yapıyorduk. Bizle alakalı geçmiş zaman. They were, onlar öyleydi, öyle yapıyordu vesaire vesaire. Dediğim gibi cümlelerde bunların anlamları değişecek. Sadece geçmiş zamanda gerçekleştiğini, olup bittiğini anlatıyor. Olumsuzuna bakalım. You were not, you weren't kısaltılmış hali were not kullanıldığında weren't olarak kullanılıyor. Buraya dikkat edin. We were not, we weren't. They were not, they weren't. Bunlar olumsuz halleri. Şimdi sorulara geçelim. Was'da olduğu gibi were'de de cümlenin başına geldiğinde were you şeklinde oluşturulduğunda ne olmuş oluyor? Soru haline getirmiş oluyor. Were we, were they? Sorunun olumsuzu sen değil miydin, biz değil miydik, onlar değil miydi gibisinden kurulduğunda were not you ve daha kısaltılmış haliyle yazıldığında weren't you, were not we, weren't we, were not they, weren't they.
You were dirty. Kirliydin. Dirty, kirli. You, sen. Were, o durumdaydı. Yani you were dirty, kirliydin. Kirli durumdaydı. Çevirdiğimizde, düşündüğümüzde anlamı kirliydin oluyor. We were cleaning. Temizliyorduk. Cleaning, temizlemek. We, biz. We were cleaning, geçmiş zamanda ne oldu? Temizliyorduk. They were shouting. Bağırıyorlardı. Shouting, bağırmak. They, onlar. They were shouting. Onlar bağırıyorlardı, bağırıyorlardı. You weren't reliable. Güvenilir değildin. Reliable, güvenilir. Weren't ne oldu? Olumsuz hali. Were not, weren't olumsuz hali oldu. You, sen. You weren't reliable. Sen güvenilir değildin. Güvenilir değildin. Were you listening? Dinliyor muydun? Listening, dinlemek manasına geliyor. Were you olduğu için sen olmuş oldu ve soru manasına geliyor. Sen dinliyor muydun? Dinliyor muydun? Weren't they taking notes? Not almıyorlar mıydı? Notes, notlar manasına geliyor. Taking notes, not almak manasına geliyor. They, onlar, weren't they dediği zaman da onlarla alakalı soruyu soruyor. Geçmiş zamanda ne oldu? Weren't they taking notes? Not almıyorlar mıydı? Şimdi burada normalde ne görmüştük videonun başında? I'dan sonra was geliyordu. He, she, it'ten sonra yine was geliyordu. You, we, they'den sonra were geliyordu. Ama I'dan sonra were'ün geldiği özel bir durum var. If I were. Bakalım. If I were you, I would spend more time with family. Yerinde olsaydım ailemle daha fazla zaman geçirirdim. If I were dediği zaman o pozisyonda olsaydım. Mesela if I were you dediği zaman you sen. Senin yerinde olsaydım. If I were you yerinde olsaydım, senin yerinde olsaydım. I would spend more time with family. Family aile. Time zaman, more time daha fazla zaman, spend harcamak, with ile birlikte, with family aile ile birlikte I would yapardım. I would spend more time with family. Ailemle daha fazla, aileyle daha fazla zaman geçirdim. If I were you, I would spend more time with family. Yerinde olsaydım ailemle daha fazla zaman geçirirdim. If I were the president, everyone would be rich. Ben başkan olsaydım herkes zengin olurdu. Ne demiştik? If I were yerinde olsaydım, o durumda olsaydım manasına geliyordu. If eğer demek. If I were eğer ben olsaydım.
Devamına bakalım. The President. President nedir? Başkan. Ülkenin başkanı veya president başka manalarda da kullanılabilir. Bir şirketin başkanı da olabilir ama president genel olarak başkan. Bu cümlede ülke başkanı manasında kullanılmış. If I were the president, ben başkan olsaydım, everyone, herkes, would be rich. Rich, zengin, would be rich, zengin olurdu. If I were the president, everyone would be rich. Ben başkan olsaydım herkes zengin olurdu. If I were kalıbını unutmayalım. Böyle gördüğümüzde şaşırmayalım. Normalde I için was kullanılıyor. Lakin if I were gibi özel bir durumda var. İzlediğiniz için teşekkürler. Thank you for watching.